Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cuphead oynayacağız. Şimdi ilk boss'umuz olan mavi topçuk boss'una geliyoruz. Bu top çok şerefsiz bir şey yani. Ve baştan uyarayım arkadaşlar, bu video korkutucu bir videodur. Yani bu oyun korkutucudur. Yani o yüzden on sekiz yaşından küçük izleyicileriniz hemen videoyu kapatmasını öneririm. Yani izlemeyin yani böyle şeyler. Ve bu oyun çok kolay bu arada. Pat pat pat. Ya bu da bile kolaydı. Şurada bekliyorsa Allah kahretmeye. Baştan baştan. Yani ilk, ilk tur. İlk elin ayıbı olmaz. Şöyle hareketler yapıyor ya. Çok kolay yani bu kadar. Ve geçen videoda bana hastalıklı falan demişsiniz. Yani ben normal normal oyunu oynuyorum. Geliyorsunuz bana hastalıklı diyorsunuz ya. Ayıp sizin yaptığınız valla. Lan buna nasıl oluyor ya? Şöyle çömelelim. Sıçma pozisyonu. Şu taktiğimizden de uygulayalım bir tutam. Allah kahretsin. Ya tam ölmüştü ya. Şöyle şuna geçelim, bu daha güçlü vuruyor. Bakın arkadaşlar, ben baştan uyardım. Bu video korkunç olacak. Bu oyun çok büyükler için yani on sekiz yaşından küçükler izlemesin bu videoyu. Ya arkamda ses yapıyorlar ya. Yeter artık. Ne oldu lan? Bak bak, taktik taktik. Şöyle patlatacaksın bir tane. Allah. Tamam bak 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 bak. Hop. Pat pat. Ya bak. Bu, bu zaten çok kolay olduğu için ben bunu geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu boss daha birazcık daha zor olduğu için bunu seçmek istedim. Yani video daha güzel olsun falan diye işte. Anladınız siz. Ya arkadan var ya. İnşallah oraya ses gelmiyordur.
Bak direkt hasar yedi zaten, geri zekalı. Bu karakter çok kötü zaten. Allah, ben mavisini seçecektim ya. Hemen bir tavırlara bak. Telekinezi yapabiliyorum diye. Allah bak az kalsın ölüyorduk. Ve geçtik işte, bu kadar basit oyunları bana önermeyin yani. Çok kolay, çok basit. Yani anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Sizin yüzünüzden dünyanın en kötü şeyini yaptık yine zaten. Hadi bay bay. Ya bir sessiz olun. Video yapmaya çalışıyoruz.